Bugün sizlere herkesin çok ilgisini çeken ve merak edilen e, dolgu uygulamalarından bahsedeceğim. Yine özel bir dolgudan bahsedeceğim. İngiltere'de en çok kullanılan dolgu olan bir epik dolgudan bahsedeceğim ve Oxford tekniğinden bahsedeceğim. Dolgularla yüz gençleştirmeyi son zamanlarda çok sık kullandığımızı biliyorsunuz. Bizim özellikle benim dolgularda dikkat ettiğim e, özelliklerden birkaçını size saymak istiyorum. Bunlardan en önemlisi güvenli olması, güvenli teknolojisiyle bütün dünya ülkelerinde kullanılması, doğal bitişinin olması. Biliyorsunuz yüz gençleştirmede dolguları kullanırken artık yüzün çok şişmesini, çok hacimlenmesini istemiyoruz. Ee, anlatacağım dolgu Oxford tekniğiyle uygulandığı zaman bu özelliği yerine getiren bir dolgu. Aynı zamanda bu dolgunun dayanıklılık süresinin çok uzun olması yine dolguyu özel kılan özelliklerinden bir tanesi. Neden çok uzun süre dayanıklı ve neden güvenli? Çünkü çapraz bağ teknolojisi dokuz önemli kuralı yerine getirerek ve dikkat edilerek oluşturulmuş. Dolayısıyla yüzünüzde güvenle ve daha uzun süre kalabilme efekti var. Yine epik dolguda en çok sevdiğim özelliklerden bir tanesi de az dolguyla çok volüm ve çok lift etkisinin olması. Biliyorsunuz biz bazı noktalara dolgu uygulayarak yüzü lift etmeyi de çok sever olduk. Aynı zamanda çenede ve dudakta hacim etkisini, ama bu hacim etkisini de çok doğal ve yumuşak bir şekilde vermesini istiyoruz dolgunun. Çene kontürü yaparken az dolgu kullanarak kontür hattının çok belirginleştirilmesi Oxford tekniğinin özelliklerinden bir tanesi. Yine dudak dolgusu yaparken benim en çok sevdiğim şeylerden bir tanesi dudağın yumuşaklığı. Yani dudağınıza dokunduğunuzda kendi dudağınıza dokunuyormuş gibi olması yine bu tekniğin ve bu dolgunun özelliklerinden de bir tanesi. Dolguların güvenli olmasından bahsettim. Son zamanlarda bu güvenlikte aradığımız en önemli kriterlerden bir tanesi de aşıyla etkileşimi oldu. Biliyorsunuz son zamanlarda çok sık bir şekilde korona aşısı yaptırıyoruz. Korona aşısıyla etkileşimi olmayan bu dolgunun klinik çalışmalarıyla da ispatlanması beni çok güvenli bir sınıra aldı. Ee, klinik uygulamalarımda, günlük pratiğimde de bu dolguyu çok sıkça kullandım ve ben de gerçekten bu çapraz etkileşime hiç rastlamadım. Bu da beni ve hastalarımı çok rahat ettiren bir e, güvenlik alanı, aşıyla etkileşiminin minimum ya da hiç olmaması.
Bugün çok da güzel bir hastam var. Onun dudaklarını biraz gençleştirmek, dudaklarına biraz daha volüm vermek istedik. Ee, bu dolgunun en önemli özelliklerinden bir tanesi dudağı hacimlendirirken, gençleştirirken aynı zamanda çok natürel ve doğal bir görüntüye sahip olması. Ee, bugün de hastamın dudağına e, uygulama yapacağım ve bu uygulama sonrasını da sizlerle paylaşmayı düşünüyorum. Aynı zamanda dolgu uygulamasının çok konforlu olmasından da bahsetmek istiyorum. Çünkü acısız olması, daha az acıya sahip olması dolgunun içeriğinden kaynaklanan bir özelliği. Evet, dolgu uygulamamıza devam ederken farkı da görmenizi istedim. Özellikle dudak uygulamasında bazı hastalarımızın doğallık kaygısı çok fazla. Dolgu uygulamasından sonra kesinlikle dışarıdan da fark edilmesini çok istemiyorlar. Bu dolguda da buna dikkat çekmek istiyorum. Dolgunun çok yumuşak ve çok güzel olması ve çok kolay şekil alır olması dudakta e, uyguladığımız dolguyu gerçekten avantajlı kılıyor. E, ben de aslında günlük pratiğimde çok şiş dudaklardan değil de daha natürel ve daha volümlü, daha canlı dudaklardan yanayım. O yüzden e, bu dolgunun bu bitişini de çok seviyorum. E, yine e, uygulamamızın e, öbür e, tarafına devam edeceğiz ama e, bir tarafını e, bitirdik ve bu şekilde canlandırdık dudağın tek tarafını. Dolgu ile gençleştirme tüm yüzde güvenle uyguladığımız bir yöntem. Dolgunun güvenli olması, uzun süre dayanıklı olması, yüz şekillendirmede bize kullanım kolaylığı sağlaması, klinik çalışmalarla güvenliliğini ispatlaması bu dolguda sevdiğim en güzel özelliklerden bazıları. Tüm yüzde de güvenle kullanabiliyorum. Dolgu çeşitliliğinin olması, çenede farklı bir e, dolguyu, e, elmacık üstünde farklı bir dolguyu, yanakta farklı yoğunlukta bir dolguyu kullanmayı da tüm yüz uygulamalarında tercih ediyorum. Yüzü lift ederken dolgunun yüzü kaldırma efekti ve onun kaldırma gücü, lift edici gücü de bu dolgunun en çok sevdiğim yanlarından bir tanesi.